Bizim zihnimiz sürekli düşünceler üretmeye devam eden bir makine gibidir diyebiliriz. Bu düşüncelerle bazen problemler çözebilir, bazen hayaller kurabilirsiniz, bazen de amaçsızca bir düşünceler ortaya çıkar ve kaybolurlar. Ancak bazı durumlarda ise düşünceler öyle hal alır ki zihnimizde takılır kalırlar. Bu oluşan düşüncelere takılır ve onlarla mücadele etmeye başlarsınız. Aslında bunlar gerçek olmazken senin gerçekliğin oluvermişlerdir. Bu düşüncelerle mücadele ettikçe gerçekle gerçeklik dışını ayırt edememeye başlarsın. Bununla birlikte de kendini kaygılandırmaya başlarsın. Bazıları için ise bu düşüncelerini kontrol altına alabilmekte de daha da zorlanabilir. Örneğin evden çıkarken ocağı kapattım mı, çevreme zarar verebilir miyim gibi düşünceler oluşabilir. Burada zihninizde oluşan bu düşüncelerin gerçek olduğunu kabul etmeniz oluyor. Bunları neden düşündüm? Acaba gerçekten yapar mıyım diye düşünüp oluşan sorunu çözmeye ve sorunu ortadan kaldırmaya başlıyorsunuz. Burada asıl olan problemi çözmeye çalışmanız oluyor. Aslına bakarsak çözülecek bir problem de yoktur. Burada sadece bir düşünce var çünkü. Ancak bu düşünceleri gerçek olarak algıladıkça başka bir probleme dönüşmeye başlamış oluyor. İlk olarak bunların bir düşünce olduğunu bilmeniz gerekiyor. Hepimizin zihnine zaman içinde rahatsız edici düşünceler gelebilmektedir. Bu durum normaldir aslında. Asıl olan bu düşünceleri normal olarak karşılayıp onlarla savaşmadan akıp gitmelerine izin vermektir. Bu düşüncelerin altında yatabilen birçok neden de olabiliyor. Bu düşünceleri kenara koymamız gerekiyor. Öncelikle dikkatinizi yönlendirmeyi öğrenebilirsiniz. Zihninize takıntılı düşünceler geldiğinde bunlar ya olursa gibi sorularla boğuşmaya başlarsanız sizi içinden çıkılmaz bir hale sokacaktır. Bu aşamada bütün enerjini ve düşüncelere vermiş oluyorsun. Dikkatini vermeye devam ettikçe daha da baskın hale dönüşürler. Örnek olarak ölmekten ne kadar korkarsan senin için rahatsız edici bir hale dönüşüyor. Aslında sizin endişeleriniz sizlerin kötü ya da tehlikeli olduğunuz için değil, sadece endişe duyduğunuz duruma, gösterdiğiniz duruma önemden kaynaklanıyor.
Diğer bir yöntem ise yaşanılan düşüncelere yer açabilmeniz. Sizlerde rahatsızlık olan düşünceler belirince o düşüncelere hayatınızda yer açabilmenizdir. Düşüncelerinizi itmeden, onlarla savaşmaya başlamadan onlara hayatınızda yer açabilmeyi öğrenmelisiniz. Bu düşünceler zihninize geldiği anda yanınıza koyabilirsiniz. Zihninize rahatsız edici düşünce gelince seninle kavga etmiyorum. Şu an seni gözümün önünden alıyor ve yanıma oturtuyorum ve daha sonra seninle ilgileneceğim diyebilirsiniz. Onu yanınıza koymanız, onu zorla itmenizden daha iyi gelecektir. Bir diğer aşama ise düşüncelerinizi sorgulamayı öğrenmelisiniz. Bir bilim adamı gibi ona merakla yaklaşın. Oluşan düşüncelerini gerçekçi bir şekilde sorgulamaya çalışın. Şimdi sizi son günlerde kaygılandıran düşünceleri hatırlamanızı istiyorum. Oluşan bu düşüncelerin gerçekleşmesine yüzde kaç olasılık veriyorsunuz? Sonrasında bu düşüncen daha önce aklına gelmiş miydi? Geldiğinde o düşüncen gerçekleşti mi? Ve nasıl başa çıkmıştın? Böyle bir durum arkadaşına başına gelmiş olsaydı ona aynı öneride mi bulunurdun yoksa farklı önerilerde mi bulunabilirdin? Bu soruları cevapladıktan sonra bu düşüncelerinin gerçekleşebilme olasılığına yeniden oran ver. Farkın oluştuğunu mutlaka göreceksin. Bu soruları yazarak çalışman, düşünceleri yönetebilmenin etkisini daha da çok artıracaktır. Bunun için yazmanı öneriyorum. Diğer bir aşamada ise düşüncelerinin gerçekçi olmadığını fark etmeye çalış. Hoşuna gitmeyen düşünceler geldiğinde onların gerçekleşebileceğinden rahatsızlık duyarsınız. Aslında düşünceler zihinden geçen görüntülerdir. Sen de olumsuz düşünmene neden olan bir düşünceyi fark et. Daha iyi anlayabilmen için bir uygulama yapalım isterseniz. Gözünüzü kapatın ve gözünüz kapalıyken yanınızda beyaz bir kedi olduğunu düşünün. Bu kedinin rengini, boyutunu canlandır. Hatta tüylerini de hissetmeye çalışabilirsin. Sesini de duyabilirsin. Şimdi gözlerini açıyorsun. Bak bakalım yanında bir kedi var mı? Bu kedinin yanında olmadığını doğal olarak göreceksin. İşte zihninde bunun belirmiş olması da gerçek olmuş olduğu anlamına gelmiyor. İşte zihninde oluşan düşünceler de böyledirler. Bunlar sana duygu ortaya çıkartabilir. Tabii ki onların gerçek olmadığını da bilmelisin. İşte buradaki beyaz kedimiz gibi. Bu anlattıklarımı günlük hayatta uygulamaya yönelmenizi mutlak surette önermekteyim. Çok teşekkür ediyorum. Yeniden görüşmek üzere.